Bir tek fonksiyon grafiğinin kısmi bir kısmının görüntüsü arkadaşlar. Ve ne demiş? Ekranın sol kenarı y ekseni, sağ kenarı x ekseni. Buralar hep bakın y ve x ekseni. Böyle y ve x ekseni. Dolayısıyla burası orijin, orijin, orijin. Hemen tek fonksiyonda hatırlıyoruz. Tek fonksiyonda sabit terim var mı? Örnek vereyim. Şöyle bir tek fonksiyon olabilir mi? X küp artı x artı bir. Hayır. Bu ne demektir? bir çarpı x üzeri sıfır çift dereceli terim olur. O yüzden tek fonksiyonda biz kesinlikle sabit terim göremeyiz. Yani şöyle bir şey olamaz. F sıfır eşittir k diye bir şey olamaz. Eğer k sıfır olabilir tabii ki. K sıfırsa problem yok ama k sıfıra eşit değilse kesinlikle böyle bir şey mümkün değil. Dediğim gibi sebebini söylüyorum. Örnek bir görüntü. Sabit sayı olursa x üzeri sıfırlı terim olacağı için ne tek ne çifte döner. Dolayısıyla birinci öncül gitti. Neden? Bak bu f sıfır eşittir atıyorum altı gibi bir sayı. Üçüncü öncüle dikkat et. F sıfır eşittir dört gibi. Yani bu fonksiyonun sıfırdan farklı bir sabit terim var. Mesela birinci öncül için böyle bir şey. İkinci, üçüncü öncül için f sıfır eşittir dört gibi bir şey. Ve bunların sabit terimi oldu. Dolayısıyla bunlar gitti. Evet, sıfıra sıfırdan geçebilir fonksiyonumuz. O yüzden ikinci öncül olabilir. İlla kesin olacak diye bir şey yok ama madem sıfıra, e, pardon, madem x eşittir sıfırda tanımlı, o zaman kesinlikle orijinden geçmesi lazım. Bir tane tek fonksiyon örneği görelim uyduruk. Bakın böyle. Peki hocam illa bir tek fonksiyon sıfır noktasında tanımlı mı olacak? İlla bütün tek fonksiyonlar orijinden mi geçer? Hayır. Ama sıfırda tanımlıysa orijinden geçmek zorunda. Ben size sıfırda tanımlı olmayan bir tek fonksiyon örneği göstermek istiyorum. Fx eşittir bir bölü x fonksiyonu. Bunun adı aynı zamanda bir hiperboldür. ÖSYM bir kere hiperbol diye ifade etmişti bu soruyu. Bu şekli. bir bölü x ile alakalı bir şey sormuştu zamanında. İşte bakın bu görüntü hakikaten orijine göre simetrik ama sıfır noktasında tanımlı değil. Yani illa bir fonksiyon sıfırda sıfırdan geçecek diye bir şey yok. Tek fonksiyonsa sıfırda tanımlıysa sıfıra sıfırdan geçer. Yok, eğer sıfırda tanımlı değilse bak böyle bir görüntü de olabiliyor. Dik koordinat düzleminde dörde dört noktasından geçen ve eğimi M olan doğrusal fonksiyon ailesi. Bir fonksiyon grubu tanımlamış. M'ye değer verdikçe bakın fonksiyonun eğimi değişiyor. Mesela f iki yaptığımız zaman bu fonksiyon iki x artı n oluyor. Mesela on verdiğim zaman bu fonksiyon on x artı n oluyor. Bu fonksiyonların ortak özelliği şeymiş. Bu e, şunun f ikinin, f onun, atıyorum f on beşin fark etmez. M'ye ne verirsen ver dörde dörtten geçiyormuş bak bu doğrusal fonksiyon ailesi. Dolayısıyla ben burada f ikide yerine yazarsam f iki dört de dört, F on dört yine dört, tamam mı? Şimdi F ikiden yararlanalım. Burada zaten bu tarz ÖSYM tipi sorular, ÖSYM'de bazen böyle yapılıyor, yapıyor. Verileni yerine yazmanız yeterli aslında. Anlayacaksın. M reel sayıları için dörde dördün noktasından geçtiğini söylüyor. O zaman sekiz artı n eşittir dört. N eksi dört geldi. Demek ki bu fonksiyonumuz iki x eksi dört oldu. Diğeri de on x eksi dört oldu. Bize ne demiş? Buna göre f iki a sıfır denklemini sağlayan f iki a sıfır denklemi. O zaman bunu sıfıra eşitlersek, buraya a yazarsak a ne geldi? iki geldi. A iki olduğuna göre ne demiş soru bize? F on iki nedir? on çarpı iki eksi dörtten on altı oldu. E şıkkı. Orijinden geçen bir fonksiyon verilmiş. Tek fonksiyona benziyor ama hemen böyle her tarafı verilmediği için de tek fonksiyon demeyelim. Yani tek fonksiyona benzeyen bir grafik, özellikle vurguluyorum. Ama özel durumumuz burada. Orijinden geçiyor. Diğer özel durumumuzda hani net soruda açık ve seçik belli olan sıfırdan sonra sıfır sonsuz aralığında fonksiyon daima pozitif değerler alıyor. En azından şuraya kadar. Ve yine sıfırla eksi sonsuz arasında da en azından gördüğümüz kısımda eksi negatif değerler alıyor. Şimdi birinci öncüle bakarsak ben burada tabii ki sıfıra sıfırdan geçtiği için hemen olabilir deyip atlamayacağım. O zaman üç öncülde oluyor. Şıklarda bir, iki, üç yok bile. Neye dikkat edeceğiz peki hocam? Tabii ki uzun vadede belki fonksiyonun artan azalanlığına bile bakılabilir. Türev görüyoruz ya. Fonksiyon artıyor mu, azalıyor mu, daima artıyor mu, azalıyor mu, bazı yerlerde artıyor mu, azalıyor mu? Burada ona bile gerek kalmıyor. Köklerini bulalım bakın bu fonksiyonun. X çarpı x kare eksi dört, bir kökümüz eksi iki, bir kökümüz sıfır, bir kökümüz iki. Ee, kompleks düşünmekle, karmaşık düşünmekle sağlam gitmek arasında fark var. Biz şu an sağlam ama böyle acayip karmaşık düşünmüyoruz. Köklere bir bak. Ne oluyor? Artı, eksi, artı, eksi. O zaman bu fonksiyon sıfır ile iki aralığında negatif değerleri almalıymış ama bizim grafiğimiz sıfır ile iki aralığında pozitif değerler alıyor gördüğünüz gibi. Dolayısıyla en azından sıfır ile iki aralığında hani olmasa bile şu kısım sıfırın hemen sağında bakın fonksiyon negatif almalıydı. Ama bu sıfırın hemen sağında pozitif değerler alıyor. bir olamaz. ikiye geldiğim zaman aynı mantıkla küp kök x'e t diyelim. Şimdi t küp eksi t eşittir sıfır diyelim. T parantezinde t kare eksi bir, t parantezinde t eksi bir çarpı t artı bir eşittir sıfır. T sıfır eşit. Yani küp kök x sıfır. Tamam, bir kökümüz o zaman sıfır geldi. X bir eşittir sıfır. T eşittir bir. Küp kök x bir oldu. O zaman x iki bir oldu. T eşittir bir yani küp kök x eşittir eksi bir. Oradan da x üç eşittir eksi bir. Tablosunu yapıyorum. Eksi bir, sıfır, bir. Baş katsayımız ne? X'ten dolayı artı, eksi, artı, eksi. Şimdi bakıyorum yine sıfır ile bir aralığında, yani sıfırın hemen sağında bakın negatif. O zaman ikinci de patladı.
Üçüncüye geldiğimiz zaman bir kökümüz sadece sıfır ve x kare artı bir zaten daima pozitif, kökümüz yok. Artı eksi hakikaten bu oldu. Hem de sıfıra sıfırdan geçiyor. Yalnız üç C şıkkı. Bileşke fonksiyonlarda eşitsizlik yaparken ben şöyle düşünüyorum. Fonksiyon bileşkede olsa bir fonksiyondur. Bu yüzden ben önce diyorum ki bu içeriği bir boş ver. Sonuçta f fonksiyonunun sıfırdan büyük eşit olmasını istiyor. Ama hocam içeride x yok, sorun değil. Dıştan içe doğru yorumlayarak gideceğiz. Diyeceğiz ki f fonksiyonu nerede sıfırdan büyük veya eşit değerler alıyor? Bu yeşille fosforladığım yerde. Yani bu da ne? Eksi dört kapalı altı kapalı aralığı. Eğer x olsaydı içeride x eleman eksi dört altı kapalı aralığı derdim. Bu aralıkta sıfır veya sıfırdan büyük olduğu için. Ama içeride ne var? Fx tamam. Bak şimdi buraya. Fx o zaman bu kümenin elemanı olacak. Yani fx dediğimiz şey eksi dörtten büyük altıdan küçük eşit olacak. Şimdi o zaman fx'e bir daha baktığımız zaman dıştan içe geldik, yine fx var. Fonksiyonun eksi dörtten büyük olduğu yer. Hemen şöyle bir y eşittir eksi dört doğrusu çiz. Sonra hemen y eşittir altı doğrusu çiz. O zaman bu fonksiyonun y eşittir. Sonuçta fx dediğimiz y'dir değil mi? Fx'in eksi dört ile altı olduğu aralık ne geldi? Şöyle. Bakın sakın şununla karıştırmayın. Bu y. Y eşittir eksi dört x eksenine paralel doğrudur. Y'nin eksi dört olduğu x değeri şöyle bir x bir değeri ve yine y'nin eksi dört olduğu x değeri şöyle bir x iki değeri. İşte biz bunları bulacağız. Bu aralıkta ne verirsen vereyim zaten altıdan hayli hayli küçük, ikiden küçük veya eşit oluyor. Bu maviyle taradığım alanda ne verirsek verelim bakın eksi dört ile altı aralığının içine düştü. Dolayısıyla bu x bir değerini nasıl bulacağım? Hemen tabii ki klasik geometrik, çok basit geometrik yorumumuzu yapalım. Buraya iki birim, buraya iki birim dersek bak kırk beş kırk beş doksan üçgeni. O zaman burası da kırk beş, burası ne oldu? iki. Demek ki x bir neymiş? Eksi altıymış değil mi? O zaman bunu hallettik. x ikiye gelelim. Burası yine iki birim, iki birim, kırk beş derece, kırk beş derece. O zaman burası, aa pardon, affedersiniz. Bu dört, eksi dörttü, düzeltiyorum. Eksi dört demiştik oraya, aman. O zaman ne olacak? Burası dört olacak değil mi? Ben bir an şeye gitti aklım, sanki burası eksi ikiymiş gibi, düzeltiyorum. Bu y eşittir eksi dörttü. O yüzden y eşittir eksi dört olduğu için buranın uzunluğu dört. O zaman buranın uzunluğu da dört olacak. Mantık olarak bir hatamız yok. Sayısal olarak hata yaptım. Böylece burası ne geldi? Eksi sekiz. Şimdi artık x bire eksi sekiz bulduk. Sonra geliyorum buraya. Burada da yine buranın uzunluğunun dört olduğunu biliyorum. Şimdi burası iki, iki, kırk beş derece. Burası da kırk beş derece. O zaman, o zaman bu da kırk beş derece oldu. altı idi. Bir dört daha eklersem buranın apsisi de on oldu. Demek ki bu fonksiyonun şu noktası ona eksi dört. Burası da eksi sekize dört oldu. İşte bu fonksiyon X'e eksi sekiz ve x'e on verdiğim aralıkta hep gerçekten eksi dörtten büyük ve altıdan küçük. O zaman tanım kümemiz burada eksi sekize on geldi. Dolayısıyla bu A, bu da B oldu. Toplamları iki oldu, D şıkkı. Fx fonksiyonu verilmiş. Gidip f kare x'i düşünmemize gerek yok. Hani o kadar da abartmayın. Hani hocam f kare x grafiğini mi çizeceğim? Yok. Şuna dikkat edeceğiz. Değerleri soruyor ya bana. G A eşittir dört demek. F kare A eşittir dört demektir. E, F A ne zaman dört, şey, f kare A ne zaman dört olur? F A iki olursa veya F A eksi iki olursa. Şimdi dikkat. Bu fonksiyon hemen şurada bir dikkat edelim. Burasının uzunluğu iki birim, burasının uzunluğu bir birim. Tanjant alfa ne geldi? Karşı bölü komşudan iki. O zaman burası da iki olduğuna göre buranın uzunluğu dört bak. Y eşittir dört burası. Sonra burası da eksi iki. Şimdi ben ne olmasını istiyorum? bir. F A'nın iki. Hemen soruda eksik bilgi bulmamak için aman arkadaşlar dikkat edelim. Y eşittir iki doğrusunu böyle çizelim. Çünkü gördüğünüz gibi fonksiyonun iki olduğu bir, iki, üç nokta var. Bunların ama benden kaç tane değil gerçekten değerini istiyor. O zaman ne yapacağım? Nasıl bulacağım? Hemen burada şuna bakacaksın. Burasının uzunluğu iki. Büyüteyim şöyle bir. Tanjant alfa neydi? iki değil mi? O zaman tanjant alfa iki olması için şu O P uzunluğu bir olmalı. Demek ki bu P noktasının apsisi bir oldu. bire ikiden geçiyormuş bu fonksiyon. Tamam. Sonra dikkat edelim. Buraya gelelim şimdi. Yine iki. Burası yine tabii ki ikizkenar üçgen. Nereden anladınız hocam derseniz bakın burası da iki birim. Burası da iki birim. İkizkenar üçgen taban açıları aynı. Bu yüzden ne oldu? Burada da tanjant alfa iki olması için şuraya R noktası dersem buranın da uzunluğu bir olacak. Buranın apsisi dört olduğu için bu da ne oldu? üç. Demek ki o noktamız da üçe iki oldu. Gerçekten üç verince ikiden geçiyor. Sonra yine buraya bakıyorum. Burası yine tanjant alfa iki olması için burası bir birim. Eksi iki buradan bir birim uzaklaştık. Burası da yine ne oldu bakın? Eksi üç. Yani bu noktamız da eksi üçe ikiymiş. Bu noktanın apsisi eksi üç. Bu noktanın apsisi bir ve bu noktanın apsisi üç olmuş oldu. Şimdi artık buradan iki olduğu değerleri bulduk. Bir de eksi ikiyi bulalım. Burada biraz böyle yazacağız işte. Eksi iki olduğu bir değer gördüğünüz gibi Allah'tan kendi vermiş zaten. O eksi bir. Ee, hemen kenara not edelim o zaman noktaları. Eksi üç bulduk. bir bulduk. üç bulduk. Şimdi eksi iki bulduk. Gelelim bir de bir tane de şurada olacak. O zaman burası da iki olacağı için tanjant alfası neydi bunun? bir bölü iki. O zaman burası da bir olacağı için dörtten bir birim uzaklaşınca beş. Demek ki bu noktamız da beşe eksi iki. Son noktayı da bakın beş olarak bulmuş olduk.
Şu eksi iki değil tabii, onu düzeltelim. Eksi bir olacak buranın apsisi. O zaman toplamına baktığımız zaman bir, eksi bir, eksi üç, üç toplamları ne yaptı? beş. Demek ki A değerlerinin toplamı beşmiş. Bunları bulmuş olduk. Geometrik yorumla hızlıca yapabiliyoruz. Ben size tek tek gösterdiğim için bak böyle yapıyorum. Yoksa hani bazı arkadaşlarımız burada hemen tak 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 halledebilir. Ben düzgünce göstermek zorundayım burayı. Şimdi burayı siliyorum artık. Nasıl olsa bulduk ya A değerlerini. Bir de B değerlerimiz var. G B de on altı. Yine aynı yorum bak. Rengi değiştireyim kalemin. Bu sefer G B yani F kare B ne olmak zorunda? on altı. Bu da bana neyi anlatıyor? F B dört ve F B eksi dört olabilir. dört zaten demin hatırlıyor musunuz? Buranın ordinatına dört demiştik. Tanjant alfası bir bölü iki, bir, tanjant alfası iki olduğu için bak ikiye bir. O zaman burası da dörde iki olmalı. Demek ki bir tane noktamız hemen elimizin altında var. Şöyle bir ikiyi kutu içine alayım. Sonra başka y eşittir dördü çizersek bir de burası. O zaman burada da şimdi tanjant alfa neydi? Ee, iki idi değil mi? Burası dört olduğuna göre burası iki yapar. O zaman buranın apsisi eksi dört olur. Diğer noktamızda ne gelmiş oldu? Eksi dörde dört. O zaman onu da eksi dört bulduk. Şimdi gelelim bir de eksi dört olduğu yere. Şimdi y eşittir eksi dört olması için tanjant alfa burası dört, burası iki. O zaman o da ne yaptı? altı. Bundan sonra toplamları ne geldi? sekiz eksi dörtten dört. Bu yanlış oldu. Bu kadar uğraştık. Neyse, önemli olan cevaba ulaşmak. Burada gerçekten konu tekrarı gibi soru. A artı B toplamı en çok on birdir demiş. Şimdi o zaman B'nin alacağı... Aa, ama işimize yaradı bak, iyi ki bulmuşuz. B'nin alacağı en büyük değer burada altı. A'nın alacağı en büyük değer demin bulmuştuk beş. Toplamları gerçekten on bir oldu. bir üç E şıkkı geldi. Aslında o kadar sıkıntılı olmayan bir sorumuz. M ve N sıfırdan farklı. F M, F N sıfıra eşitse bunlar nelerdir? Kökler M artı N. O zaman kökler toplamı yani on. M çarpı N kökler çarpımı bir. Hemen paydaları eşitlersek M artı N bölü M çarpı N soruluyor. O zaman buradan F on bölü birden soru bizden F onu istiyor. F on da yaz yerine artık yüz eksi yüz artı birden cevap bir. Bu kadar. Şimdi sorulara kolay, orta, zor diye yaklaşıyoruz ya bazen. Mevzu orada sorunun bizden ne istediğini anlamak. Hani kolay, orta, zordan bağımsız yorumları oturtursak çok enteresan bir şeyler bile istese bu bilgileri kullanırız. Bence önemli bir soru bu. E, hatta sonra integralde alan bulurken falan böyle işimize yarıyor. Çok da zor bir şey değil. Grafikleri bazen gözden kaçırıyoruz. Ezbere çizdiğimiz için yani rastgele çiziyoruz. X küp işte budur diyoruz. Peki x kare ile birleştirince mesela x kare böyle mi olacak? Böyle mi olacak? Ona nasıl dikkat edeceğiz? Şimdi sıfır ile bir aralığında arkadaşlar bir x sayısı sıfır ile bir aralığında ne olur? Kuvvetini aldığım zaman x kare mi daha büyüktür, x mi? Tabii ki x daha büyüktür değil mi? Örnek x eşittir bir bölü iki için düşünün. Karesi bir bölü dört, kendisi bir bölü iki. O yüzden bu soruda da artık bu bilgiyi kullanacağımızı tahmin edebilirsiniz. Gelin şimdi. Fx eşittir x zaten dümdüz altmış dörde altmış dörtten geçen bir doğrudur. Sonra renk değiştireyim bir. Gx x kareyi çizeyim. Bakın şimdi. Bir noktasına kadar takip edin e, parabolümüzü. Bakın böyle. Zaten altmış dört verince uçuyor gidiyor parabol. Gördüğünüz gibi bir noktasında kadar kırmızı grafik altta kalıyor. Niye? Çünkü demin söylediğim bu bilgi. sıfır ile bir arasında karesini aldığım zaman tabii ki x, x kareden büyüktür. O zaman x küp daha da küçük olacak. Bakın şimdi x küp grafiğini çiziyorum. X küp de böyle ama sonra yukarıda. İyice büyüttüğüm zaman en altta yeşil var. Niye? X küp x kareden de küçüktür sıfır ile bir aralığında. Dolayısıyla x küp x kare x şeklinde. O zaman buradan üç farklı grafikte bunların bir noktasında kesiştiğini görüyorum. Bir daha asla kesişmiyorlar gördüğünüz gibi. O zaman bir kere kesişiyorlar. Bu yanlış. Ve bunların kesiştiği nokta sadece ilk üçünün de kesiştiği nokta. Başka hiçbir yerde kesişmiyorlar. Bir de tabii ki sıfırda kesişiyorlar. O net de. Burada baktığınız zaman e, ikisi farklı bir yerde, üçüncüsü bunlardan ayrı bir yerde oluyor mu? Hayır. Burada hata var bak. İkisi bir noktada kesişmiş. E, üçüncüsü öyle bir şey yok. Hepsi birde ve hepsi sıfırda kesişiyor. Bu gitti. Yine bak hepsi birde hepsi sıfırda kesişiyor. Bu da gitti. Evet olur. Gerçekten bak bu x küp grafiğinin, bu x kare grafiğinin, bu da x grafiğinin olduğunu söyleyebiliriz. Bir kesit aldığım zaman hakikaten şu kısım buraya uyuyor gördüğünüz gibi. Dolayısıyla cevap yalnız bir A şıkkı. Kolay bir soru olmasına rağmen bazen en çok bu soru tipinde kafanızın karıştığını düşünüyorum. E, o yüzden Gelişiyorum serisinde fonksiyon tekrarı var arkadaşlar. Tabii bu siz bu videoyu izlediğinizde artık oynatma listesinde olur bilmiyorum ama en azından iki bin yirmi üç için söyleyeyim. Gelişiyorum serisinde fonksiyon tekrarı var. Lütfen e, ihmal etmeyin. Parabol, fonksiyon, eşitsizlik, L T I öncesi diye. Oralarda ben hep açıkta kalmasın diye muhakkak böyle basit gibi görünen şeylere dikkat ediyorum. Bu da zaten zor değil. Benim için mevzu şudur. Bir fonksiyonun değeri asla değişmez. Her zaman f bir sıfırdır. Her zaman f iki sıfırdır. Bir fonksiyonun x eksenini kestiği nokta da kökü demektir. Sıfırı demektir. Dolayısıyla kökü bulacağız ya, o zaman benim için şey değişmiyor. F bir yine sıfır. Yani ben artık içeriği bir yapan ve yine içeriği iki yapan değerleri bulmalıyım. İçeriği bir yapan değer burada bir ve eksi birdir.
Yeni köklerimiz bir ve eksi bir oldu. Yine burada da kök iki, x üç ve eksi kök iki oldu. Sonuçta mevzumuz şu. Asla ve asla fonksiyonun değeri değişmez. Bunlar köklerimizse bunları veren. Hocam başka bir şey olamaz mı? Hayır. Bana ne demiş? X eksenini bir ve ikide kesiyor demiş. O zaman x eksenini bir ve ikide kestiğine göre f bir ve f iki sıfırdır. Başka hiçbir değer değildir diyeceğiz. Dolayısıyla burada da bir yapacak bir, eksi bir, iki yapacak kök iki eksi kök iki değerlerinin çarpımı b oldu iki.